Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sizlere Black.com'u tanıtmıştım. Buradan 10 dolar değerinde arkadaşlar ödül alıyorduk ve hem biz alıyorduk hem de referansımız alıyordu arkadaşlar. Nasıl üye olunur, para nasıl çekilir, para buraya nasıl yatırılır gibi bütün detaylardan bahsetmiştim sizlere. Bugün tekrardan bunları gösterdikten sonra arkadaşlar gelen referans ödüllerinin kanıtlarını sizlere göstermiş olacağım ve tekrardan hesabımızdan çekim işlemlerini göstereceğim. Arkadaşlar Black.com Avusturya merkezli bir site ve arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki üyelik linkine tıkladığınız zaman sizleri böyle bir ekran karşılayacak. Sizler arkadaşlar burada Black.com referral bölümüne tıklayacaksınız. Daha sonra arkadaşlar sağ tarafta bulunan Create Account tuşuna basacaksınız ve burada çok basit şekilde isim, soyisim, doğum tarihi, mail adresiniz, şifrenizi yazacaksınız. Bu kod otomatik gelecek. Şartları kabul edip Create Account diyeceksiniz arkadaşlar. Create Account dedikten sonra sizleri şöyle bir ileti karşılayacak. Bekleme sırasına alındınız ya da kuyruğa yerleştirildiniz diyecek arkadaşlar. Bu site üye olanları sırasıyla kabul ediyor ve KYC yaptırıyor. Birazdan KYC adımlarını anlatmış olacağım sizlere. Sizler kuyruğa girince arkadaşlar mail adresinizde şöyle bir mail gelecek. Mail adresinizde arkadaşlar şöyle bir mail ile karşılaşacaksınız. Bekleme süreniz bitti diye hemen buradaki linke tıklayıp arkadaşlar kimlik doğrulama işlemi yapacaksınız. Bu mail gelmeden arkadaşlar hesabınıza giriş yapamıyorsunuz. Böyle bir hesap bulunamadı iletisi alacaksınız. Bu mail gelince arkadaşlar ya gelen kutunuza gelir ya da spam'a gelir. Mutlaka kontrol edin. Bu linke tıklayınca karşınıza arkadaşlar 3 aşamalık bir KYC doğrulaması çıkacak. Birinci aşamada isminiz, soy isminiz, adresiniz, şehriniz ve posta kodunuzu yazacaksınız. İkinci adımda sizin kişisel bilgilerinizi isteyecek. Ne iş yapıyorsunuz? Ne kadarlık bir yatırım düşünüyorsunuz? Vesaire vesaire. Onları kafadan doldurabilirsiniz. Yani doğru olmasına gerek yok. Üçüncü adımda ise arkadaşlar sizlere Black.com'un mobil uygulamasını indirtecek. Bunu arkadaşlar hem Apple Store'da hem de Google Play'de indirebiliyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar hesabınıza giriş yapıyorsunuz ve KYC işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Kimliğinizin ön yüzünü, kimliğinizin arka yüzünü ve arkadaşlar üçüncü adımda ise de bir video tanımlaması olacak. İşte sayı söyletecek size ya da kafanızı sağa sola çevir gibi ileti verecek. Onları yapacaksınız ve yaklaşık 3 dakika içerisinde hesabınız onaylanmış olacak arkadaşlar. Hesabınız onaylandıktan sonra ne yapacaksınız? Sevgili arkadaşlar hesabınız onaylandı. Black.com referral bölümüne geldiğiniz zaman şurada üst tarafta bulunan duyurular kısmına tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada sizlere 10 dolarlık ödülünüzün geldiği iletisi görünecek arkadaşlar. Bu iletiyle beraber sizler 10 dolarlık ödülü almaya hak kazanmış olacaksınız. Ve arkadaşlar bu 10 dolarlık ödülü Almak için de hesabınıza 10 dolarlık bir yatırım işlemi isteyecekler sizden. Bunu nasıl yapacaksınız birazdan göstereceğim. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda sizler referans linki vererek de ne kazanıyorsunuz? 10 dolar kazanıyorsunuz. Yani sizler buraya üye olmadan, yani KYC yapmadan referans linkinizi alamıyorsunuz. Referans linkinizi aldıktan sonra arkadaşlarınız da sizle aynı işlemleri yaptığı zaman onlardan da 10 dolar kazanmış oluyorsunuz. Peki sevgili arkadaşlar, sizler buraya 10 dolarlık yatırım işlemi nasıl yapacaksınız? Black.com referral bölümündeki ok işaretine basıyorsunuz. Burada Black.com kriptoya geçiyorsunuz arkadaşlar. Hemen kriptoya geçiyorum şöyle. Kriptoya geçtikten sonra arkadaşlar burada deposit bölümünü görüyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Buradan Dogecoin'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü en düşük fee ile Dogecoin gönderiliyor. Litecoin fazla fee alıyor arkadaşlar. Buraya 10 dolardan fazla 10.1, 10.2 dolarlık bir yatırım işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra sevgili arkadaşlar sizler ne yapmıştınız? 10 dolarlık ödülden faydalanmıştınız. Hemen arkadaşlar 10 dolarlık ödülünüzde buradan Dogecoin'de buy diyorsunuz. Ve arkadaşlar elinizdeki Dogecoin buy yaptıktan sonra buradan elinizdeki doları Dogecoin'e çeviriyorsunuz. Burada geldiğiniz zaman burada 10 USDC'yi göremez iseniz yapmanız gereken tekrardan referral bölümüne geçip buradan withdraw kısmına basıp arkadaşlar buradan USD ERC20 anda arkadaşlar Black.com kriptoya yollamak olacak. Buradan maksimumu seçiyorum. Benim elimde arkadaşlar 40 dolar görünüyor. 20 dolarını gönderiyor. Withdraw diyorum. Burada blockchain adres diyor arkadaşlar. Zaten bunu seçmiştik. Black.com kriptoya gönderiyordum. Buradan hemen ne yapıyorum ben? Withdraw diyorum arkadaşlar. Black.com'daki hesabıma çekmiş oluyorum bunu. Telefonunuzdan bir onay işlemi istiyor. Evet. Gördüğünüz gibi Black.com kriptoya aktardım 20 doları. Buradan tıklıyorum tekrardan sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar buraya geldi. Hemen bununla Dogecoin almak istiyorum. Buy diyorum. Maksimum diyorum. Convert diyorum arkadaşlar. Convert dedikten sonra ve Dogecoin'lerim gördüğünüz gibi geçti. Sizler arkadaşlar zaten buraya Dogecoin'de göndermiştiniz 10.1 dolarlık. Hemen arkadaşlar onunla beraber buradan withdraw diyorsunuz. Buradan gelip Dogecoin'i seçiyorsunuz. Dogecoin adresinizi yazıyorsunuz. Black.com'da arkadaşlar yapılması gerekenler bu kadardı. Sizler bekleme sırasından çıktıktan sonra KYC işlemlerinizi yapıyorsunuz ve Referral Dashboard tarafından da linklerinizi verebiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece bekleyeceksiniz. Mail gelecek. KYC'nizi yapacaksınız. KYC yapar yapmaz zaten 10 dolarınız hemen hesabınıza tanımlanıyor. Hepinizin bilgisi olsun sevgili arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki yapıp ya da yapmamak sizin elinizde. Bizler yaptık. Bunun da sizlere videosunu çektik arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.